Günaydın arkadaşlar. Bugün de börek yaptım kahvaltımıza. Bugün bayağı bir yoğunuz. Börek yaptık. Kahvaltımızı yapacağız. Oradan köye gideceğiz. Annemi ziyaret edeceğiz. Bugün böyle değişiklik yaptım. Boşnak böreği, çıtır çıtır börek yaptım kahvaltıya eşim ve kızıma. Şöyle göstereyim. Altı da çok güzel kızardı şu şekilde. Şöyle gördüğünüz üzere gö- yakından göstereceğim. Patatesli, kıymalı, karışık yaptım. Birazdan da köye gideceğiz arkadaşlar. Tekrar yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim böreğimi. Şöyle tepsinin içindekilerin hepsini kestim ben. Görüyorsunuz. Sabah erken kalktım. Kahvaltı için bugün değişiklik olsun diye börek yaptım. Eşim kıymalı yaptım eşime. Eşim kıymalı seviyor. Kızım patatesli seviyor. Bu şekilde yaptım. Daha önceki videolarımda böreğimin nasıl yapılışını göstermiştim, çekmiştim. Tarifi orada mevcuttur. Oradan tekrar izleyerek görebilirsiniz. Şu şekilde böreklerimiz hazır. Birazdan kahvaltımızı yapıp biz yola çıkacağız. Tekrar yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Yollara düştük. Annemin çardağı varmış, onu yapmaya gidiyoruz. Eşimle birlikte şöyle sizlere güzel bir çekim yapayım dedim. Ben şöyle göstereyim. Havaalanımız yan tarafımız. Antalya Havalimanı. Böyle gidiyoruz.
Yok.
Evet, havaalanımız. Uçaklar tabii ki hareket etmediği için hepsi sahada. Yasaklardan dolayı böyleyiz arkadaşlar. Antalya'da da turizm sezonu da bitti. Bugün hava çok sıcak. Değil mi? Şöyle göstereyim. Antalya yolu arkadaşlar. Burası çıkış Antalya'nın. Almıyor galiba değil mi? İnsan cesaret edip alamaz ki.
Hastalık var. Hastaneden kaçtı.
Hastalık, hem hastalık hem yani. Korkarım.
Hastalık yaparsın aranıyordur.
Kesinlikle evet. Hastaneden mi kaçtı? Ne oldu? Belli mi olur?
En başta da düşüneceksin. Ya da yardım edeceğiz ki kötülük yapmış oluruz.
Aynen aynen. Burası da havaalanımızın girişi arkadaşlar. Üstten tramvay geçiyor. Tramvay yolumuz var. Alttan havaalanı yolumuz.
Antalya'mız cennettir.
Evet. Cennet de sıcak biraz. Şöyle. Hemen buradan giriş havaalanımızın. Hem havaalanına gidiyor hem sahillere gidiyor buradan.
Otellere.
Nereye?
Otellere.
Otellere de gidiyor, evet. Şöyle burası.
Evet dedi, kaybettim tabii.
Evet dedim, kaybettim değil mi hayatım? Şurası çok bozukmuş ya. Neden?
Ne bileyim abi, çıktık ya.
Yol. Tramvayımız da gidiyor. Expo Center'a kadar gidiyor arkadaşlar tramvaylarımız da. Antalya'nın diğer bir girişinden diğer bir çıkışına kadar bu şekilde her yere, şehir içinde de tramvayımız var. Artık köylerde şehirlere yaklaştı, şehirler köylere mi yaklaştı onu bilemiyorum ama şehirler köylere yaklaştı artık değil mi? Bayrağımızı göstereyim bir de şöyle. Dalgalan, nazlı hilal. Bugün sıcaklık kaç derece? Bayağı var değil mi? Şu an Aksu'ya doğru geliyoruz. Şöyle göstereyim, burası Aksu.
Köftesi piyazı çok meşhurdur.
Aksu'nun arkadaşlar köfte piyası meşhurdur. Eğer yolunuz düşerse bir gün mutlaka uğrayın. Yiyin derim. Tavsiye ederiz. Aksu'ya giriyoruz şu anda. Markete uğrayacağız mı?
Evet.
Hemen yan taraflar zeytin bahçeleri. Zeytin, portakal, nar, limon, mandalin, pamuk, susam, buğday, seracılık burada çok mevcuttur. Şöyle göstereyim. Antalya'nın iklimi her şey meyveye uygun herhalde değil mi?
He?
Antalya'nın iklimi de. Hemen portakal ağaçları yeni ekmişler galiba. Çok da büyük değiller.
Burası çiftlik.
Çiftlik değil mi?
Evet. Üzüm bağları.
Ama her şey var içeride bak. Her meyve.
Üzüm çok, erikli üzüm çok.
Şuraya da ekmişler. Şu yol Expo Center'ın oradan giriyor hemen değil mi? Ana yoldan şimdi de.
Evet, evet, evet.
Dümdüz ova her yer ya. Ekinler biçildi mi Ramazan? Aa, pamukları pamukları gösterelim bir de. Şöyle pamukları.
Bunlar hatta bir de sattıramıyor, şey aç gidemiyor.
Şurada da kivi var, var kivilerimiz de var. Şurada bak. Yeşil yeşil daha büyük. Futbol sahası da var karşıda. Antalya'da köyümüzün arası bir yirmi dakika vardır herhalde. yirmi dakika arkadaşlar. yirmi dakikaya köyümüze geliyoruz biz.
Evet, saat yirmi beş lira.
yirmi dakika yarım saat evet. Boztepe köyü. Şöyle ırmağın üstünden geçelim. Karşıda futbol sahamız var.
Hemen yanında ırmağımız var. Denize kadar gidiyor.
İnsanlar da vardı, lezzetli.
Sazan çok. Başka sazandan başka oluyor mu hayatım? Başka balık kefal ve sazan. Suyun kenarından mı gideceğiz yoksa normal tarla yolundan mı? Suyun kenarından gidelim. Arkadaşlarımıza da gösterelim. Şimdi hemen tarla yolundan geçeceğiz. Biraz
Seni çek burada.
şöyle pamuklar da ekilmiş arkadaşlar. Pamuklarımız çok olur bizim köyde. Susam, pamuk. Hepsi mevcut.
Zaman olsa ben onlara yılan bile gösteririm. Var.
<laughs>
Ben ne kadar yana
Suyun yanı mı normal yılan?
Yılan.
Ay Ramazan.
Ne güzel.
Vallahi çok güzel. Serinliği farklı oluyor değil mi? Hemen bir değişiyor suyun yanında. Evet.
Çok severim abi.
Ama eski halinden eser kalmadı ki. Mısırlarımız da bakalım şöyle, mısırları çok büyümüş. Hemen bir aya sömek tutar bu ya.
Ne?
Sömek tutar bir aya.
Tabii.
Bayağı büyümüş çünkü.
Tutar.
Akşam geleceğim mi? Akşam üzeri bala.
Gelirsin var.
Serinlikte değil mi?
Evet, güzel olur.
Karşıda köyümüz. Aa, çok güzel oldu şu suyun manzarası. Şimdi ben de geldim. Buğday biçim biçilmiş, baksana biçer girmiş.
Mis gibi koktu vallahi.
Şu ağaç farklı bir kokusu oluyor. Onun kokusu dağılıyor. Buğdaylar da biçilmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hasat yapılmış artık. Evet. Son geldiğimizde yemyeşildi, bir anda sapsarı değil mi? Dünya güzel oldu bu sene. Saman balya şey herhalde bu da makinesi. Değil mi?
Birazdan da şey yapıyor. Koyunlar nerede?
Şurada köyümüzün camisi.
Lan şuraya geçelim.
Geçebileceğimiz. Şöyle camimiz kubbesi. Pişti.
Ha, limonlar duruyor ya.
<laughs> Gitmiyor tavuk. Köyün altından Geldik. Şimdi evimize geldik.
Araba kim?
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsınız? Çardak yapmaya geçmişsiniz.
Gider arabadan da aldım, getirdim de.
Çalışmak.
Getirdim galiba.
Çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
Oo, iş başında.
Çalışıyoruz.
Çardak yapılıyor arkadaşlar bugün. Annemin.
Mehmet şu şeyin üstüne çık.
Şöyle biri kardeşim.
O uca çık.
Kaldırmak için mi?
Ha, basıyor şimdi yukarı.
Diğeri Tasar abimiz. Eşim. Ramazan.
Biraz daha oradan istiyor.
Şu demir var ya, demir az daha kalktır abi. O baskı yapıyor.
Ya bununla alakası yok.
Uca doğru kalktır.
Ya oraya bak, Mehmet'in olduğu yer önemli. Heh, oradan bir bel vermiş.
Ha, bu kaynaklı değilmiş zaten.
Tabii değil.
Boştaymış bu.
Bak bak şurada bel vermiş. Tam Mehmet senin ayağının ucu biraz gel bu tarafa, bana doğru gel.
Burayı mı diyorsun?
Bana doğru gel, bana doğru gel. Heh. Tam orası bel vermiş bak. Tamam. Tamam. Bu, bu iyi düzeldi. Onda var biraz. Biraz da bunda var.
Bak şurada. Tam ortada bak.
Tam ortada var burada. Orada ama bayağı var ortada. Ben ona çıkamam. Zaten düşüyorum dedim.
Çıkarız buraya.
Hayır çıkma çıkma, hayır kırık. Çek.
Ha, kırık mı?
Kırıldı değil mi? Kırıldı.
Nedir? O düzeldi sayılır şurada.
Evet, çardak işimiz full time devam ediyor hala. Şöyle bir bir şeyler hazırladım. Mercimek köftesi. Şöyle turşu koydum. Domates, salatalık, mısır, taze mısır bahçeden. Yaprak sarması bu şekilde hazırladım. Annem ne yapıyor?
Sildim sandalyeleri.
Annem yine silme peşinde. Hiracığım, bay bay.
Bay bay de.
Çılgın Hira.
Gel.
<laughs>
Gel bir de sen gel yanıma.
Tuana saçının arkasına bakayım halam bir. Aha tam renk olmuş.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Ama hala uzadı.
Kuzularım benim.
Uzadı mı?
Kuzularım.
Tamam, ben de yap, sıkılıyorum, ben
Uzadı bayağı.
<laughs> Kuzularım.
de keseceğim orayı.
Biz hazırladık bunları bak kızlarımla.
Ha.
Size gelecek diye halası.
Ben de yaptım. Babaanne bak şu benim.
Hı.
Hangi?
Ama benimki de hiç olmuyor nedense. Şu benim ince,
İnce olmuş Tuana'nın kılar.
Güzel olmuş güzel.
incecik oldu.
Haydi.
Hadi buyurun yürüyün.
Hazırladım size.
Babaanne iki tane daha mı sandalye? Baba. O zaman sana
Ramazan Bey, beyciğim hadi gel.
Ben canım bir şey istemiyor ya.
Aa, çay kattım. Dolma var, yaprak sarması.
Oraya mı geçiyor?
Gel hadi gel.
Allah güzel Allah'ım
Babaanne
Çardağımızı da
sağlıklı.
buraya oturuyorum ben.
bitirdik şöyle arkadaşlar.
Allah'tan korkan,
Babaanne.
Üstüne.
kulunu evlatların olsun.
Üstüne neydi? Sac yaptık değil mi Mehmet üstüne?
Hayır.
Heye.
<laughs>
Altına karton yaptık sıcak olmasın diye.
Babaanne.
Üçünüzü de diyorum, ayrı ayrı demeyin.
Şimdi de mangal keyfimiz olacak.
Ne oldu?
Sana da.
Babaanne ben.
Üçünüze de.
Sen ye.
Allah razı olsun sizden.
Gücümüz yettiği kadar olduğu kadar yaptık. Hemen araziyi değerlendirdim hemen.
Allah hiç yokluk göstermesin inşallah.
Damadın arazi oldu, hiç ondan bahsetme yani.
He?
Damadın arazi oldu, hiç ondan bahsetme yani.
Ne oldu?
Kaçtı gitti ya.
Son anda kaçtı gitti diye.
Ha o kaçar be, ona bakma sen.
Hep biz çalıştık.
Baktı gımcıklandı, e, m, e, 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 ederken bir baktık kayıp.
Zorca gelir bu, ona zorca gelir bunu kaçar o. E, e mi diyor?
E, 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 ediyordu, kayboldu.
Demedim belki de eksik değil. Tekrar düştü. Adam izin verdi canım.
Babaanne.
O kadar kaşındı ki dayanamadım ya.
Bir kuzum.
Suyu atayım mı?
Otur hadi kuzum.
Vidayı artık tutamıyor böyle yani.
Otur kuzum.
Vidayı atamadı zaten kaçacağım diye adam. <laughs>
Gidiyorum zaten on beş dakikada önce çıkarmışsın ama az daha oturdun diyorum. Bir tane vurmadı. <laughs>
İşte buradan kaçmışım iş bitmeden ondan olmuş demek ki.
O sana ilendi ondan olmadı.
Ya.
Sen yarın da tutamayacaksın artık ya. Biz ikimiz gireceğiz vallahi.
Babaanne bu
Ya kefal sarıyor, kefal da ben kızıyorum kefala ya.
Şu benim sarı çiçeğim nerede onu çekseydin Zühre.
Çiçeklerini çekeceğim annem.
Sarı çiçeği.
Sabah çekeceğim onları.
Birazdan olta yapacağız seninle beraber.
Olur.
Biberiyelerim bile baksana ne güzel oldu.
Dava, davar sarması değil mi? Çok iyi olur davar sarması.
Oltaların iyiyse yapmayacağım seni köyde.
Babaanne.
Yok hiç girme soğana.
Kenarına koysun kenara.
Şey yetmez.
Altına koy çocuğum altına.
Kömür yetmez.
Kömür
Kömür var poşette.
Ver poşette.
Canım hepsini
Cebide.
Ne var orada?
alıyor.
Sıkıntı.
Ne?
Sıkıntı.
Ne var cebinde?
Sakızı cebine koyuyor. <laughs>
Pistir kızım at onu. At pistir o.
Where was it?
At. At.
Uh,
Şimdi yarın ne yapacağız Zühre? Yarın ne iş yapacağız?
Ne yapalım yarın anne?
no, bu çok büyük.
Yarın Ramazan seni götürsün karpuz tarlasına. Ee, Yusuf abi ilaç atıyormuş pamuklara.
Baba
Pamuklar mı?
Hı hı. Ramazan götürsün öyle bir on beş yirmi dakikalık.
Çok götürür.
He?
Hira.
Alın çocuğum bağlanmış.
Tabii canım verin parası.
Kızım. El salla annem bir.
Allah Allah çekiyorlar baksana.
Ne?
Ne gördün sen halam?
Allah Allah çekiyorlar baksana diye.
Ne peki o ne?
Prensesim ne gördün?
Çok kötü parası kirası.
Bak.
Hı hı.
Aa o bir şey yapmaz ki.
Ya şuna şama şey
Git onu sev, o bir şey yapmaz.
Ne?
kuzularım var mı? Tuz atalım ya.
Cici yap ona, bir şey yapmaz o.
Annem çok korktum.
Sen versene şöyle bir.
Tut sen elini.
Yine geldi buraya.
Sen elini uzat, o da senden korkar kaçar zaten.
Ben şunu yiyeyim.
Yeter mi?
Artık bana ne güzel.
Tuz var mı tuz? Tuz çocuğum tuz.
Tuz tuz.
Ali baba
Vallahi incirler kesilirse serin oldu ha.
Evet anne, o incirler bayağı yakıyormuş burayı.
Ben şimdiden gel burada yatarım gari.
biba biba
Her tarafım komşuydu. Fatma yenge de gitmeye yaylaya. Asel yenge de geldi.
bema
Asel yenge yaz kış burada olacakmış.
Hmm.
Hüsnü yengem de gitmeye denize. Bütün rahatım iyi. <laughs> Sizin.
Bacın, bacın el salla Emine teyzeme, gör, izliyormuş seni.
Bacım.
Emine bacım de.
Emine bacım.
Sinek düştü içine.
Bak kuzularım geldi benim şeyim içeride ama yaptılar.
Ağzının içine sinek düştü.
Aslında bir şey mi?
İçine mi düştü?
Ee, burada böyle şeyler olacak normal yani.
Ayşe yengem diye gelmeyeceksin değil mi? Yaylaya bir sene diyor. Korona var, korona dedim ben de.
elli tane sinek ısırsa sivrisine koral olmamış diyor.
<laughs> Biz seni diyor. Beni götüreceklermiş orada Zühre.
Ha?
elli tane sivrisinek ısırsa
Ha.
Bir hafta şeye koyacaklarmış odada, ne diyorlar ona?
olmamış.
Karantinaya mı alacak?
Karantinaya alacaklarmış.
Niye sende şey mi varmış sende?
Öyle diyorlar.
Aha.
Ona yok dedim ben de. Gider ben hiç dedim ben.
Oturun evimde rahatça de.
Ömer amcan da çağırıyor.
He.
Hmm, dedim ben.
Hiçbir yere anne, hiçbir yere. Nasıl biz de geliyoruz ya.
Bu sene gitmem bir yere.
Her hafta sonu geleceğiz biz de.
Tabii deniz bile, belki denize de geçilmeyecek. Hazırlanmış millet ama çoğu gidiyormuş.
Git, giden var mı denizin başına?
Vallahi Mesut bile hazırlanmış.
Gözünü çekiyor mu biraz ısırayım?
Vallahi
<laughs> Drone mu geldi?
Ne istiyorsun? Ben baktım sana.
<laughs> Çekendekini dinliyor.
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun Beyza yanında?
Ne istiyorsun kuzum?
Sen domates kessin, ben keserim mi?
Sen mi keseceksin domatesleri?
Ne?
Yok.
Gel birlikte keselim hadi.
He?
Hadi kesin ikiniz de. Hadi.
Burada kesiyoruz değil mi?
Yok mutfakta.
Ay o mutfakta keseriz artık.
Ellerini sabunladın mı? <laughs>
Allah!
Yoruldum değil mi kuzum?
Vallahi yorulduk ya.
Ya şey yap da. Silindirik kuralım oğlum şeye.
Bizim odaya mı?
Tabii büyük odaya.
Büyük odaya.
Büyük, bu yerde yatacağım diye baksana.
Yerde mi yatacağız diyor.
Hı hı. Yerde babamla yatacağım ben diye.
E, yerde yatacaksan yerde yatarız.
Şeye, işte oraya iki şey eriseydik olurdu.
Enişte mi?
Mehmet Bey nasılsın?
Eyvallah.
Maşallah ağa gibi oturmuşsun sandalyeye. <laughs>
İnşallah ağalar olsun inşallah. Sağlığı iyi olsun, sağlığı sıhhatı. Sağlığı sıhhatı güzel olsun inşallah.
Orada mı?
Nasıl etlerin durumu?
Vallahi pişiyor işte. Yavaş yavaş pişecek.
Annem sen arkamda mıydın annem?
Hı hı.
Siz tavuğu mu parçalattınız ya?
Tavuk da var, şey de var. Kanatları da şey ettim ya, ıslattım ya.
Her tarafını yaymadın çocuğun kömürü.
Ya azıcık bir kömür koymuşsunuz üstüne.
Allah Allah, kömür vardı ya.
Ama vardı körüm, kömür de ben büyük diye o kadarını koyduydum.
O kadar mı koydunuz?
He.
O kadar tavuğa o kadar kömür yeter mi?
İşte ayarlayamadım. Döktüm geldim ben. <laughs>
Gel kuzucuğum. Gel kuzucuğum. Kuzucuğum.
Görmediler mi Hasan abi? Attığım videoyu da.
Daha şimdi gördüm.
Kuzucuğum.
Gördün mü?
Halası.
Ha.
Kuzucuğum. Öpemeyin ama kuzularımı.
Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Öpüşmeyin, öpüşmeyin. Öpüşmek yasak.
Öpmüyorsun. Korona var değil mi kızım?
Lütfen Hira. No Hira.
Korona var, korona.
Şöyle bak, kanadı çıkıyor. Şöyle.
Böyle mi çekinmek istiyorsun? Halacığım benim. El salla halacığım.
Bay bay de.
Bye bye.
Prensesim benim.
Hoşça kalın de. Hoşça kalın de.
Evet, dışarıda mangal. Şöyle içeriye girelim. Eşime bakalım. Yavrum ne yapıyorsun?
İyi duvar.
Maşallah eline yakışmış.
Olacak o kadarlık.
Hadi bakalım.
Maydanoz nerede ki?
A- aşağıdadır. Salatalıkların arkasına bak, oradadır. Mutfağı bayağı karıştırmışsınız. Buldun mu?
Duruyor mu diye.